Evet sevgili arkadaşlar, maksimum ne kadar para kazanabilirim? Yani bunun sonu yok mu? Forever Living'de no limit, sonu yok. Ama ben e, reel olarak kazanan insanlardan bahsedeceğim. İçinde de kendim olmak üzere. Eğer tam odaklı çalışırsanız, ayran gönüllü değilseniz, sürekli arayış içerisinde değilseniz, odağınızı başka yerlere dağıtmıyorsanız benim gibi, ki sizce benim gibi insanlara iş teklifi eden olur mu? Yani başka şirketlerden, başka projelerden, e, girişimcilik sektörü ya da girişimcilik sektörü dışında tabii ki çok var. Özellikle on yedi on sekiz yıldır sürekli teklifler alabiliyoruz. Ben bu tekliflere zaman ayırmıyorum. Bazen çok kıramayacağım dostlar oluyor. Onunla diyorum ki e, biz farklı bir şey konuşacaksak izninle zamanım yok. Ben seni görmek için geldim. Seni göreyim gideyim. Neden? Çünkü kafamı karıştırmak istemiyorum. Boş şeylerle zaman harcamak istemiyorum. İşte bizim gibi arkadaşlarımız bir yıl içerisinde bir milyon dolar ile, dünya genelinden bahsediyorum. Türkiye'de de bunun içerisinde bir milyon dolar ile on milyon dolar arasında şu anda dünyada para kazanan arkadaşlarımız var. Hem de yüzlerce, binlerce arkadaşımız var. Özellikle e, bir milyon dolar, iki milyon dolar, üç milyon dolar bir yıl içerisinde. Yani burada milyoner olabilirsiniz. Burada sadece işe ilk girenler milyoner olmaz. Bugün karar verip bu videoyu dinledikten sonra evet ben çok sıkı bir şekilde çalışacağım, funnel'ları takip edeceğim, bana söyleneni yapacağım, ürün çok iyi, marketing çok iyi, her şey şeffaf, açık. Ama bu zaman ve süreç işi arkadaşlar. üç günde zenginliği, üç ayda zenginliği size taahhüt etmiyorum. Çalışmanızla ilgili bir şey. Ben bunu dört yıl içerisinde başardım. Milyonerliği, Diamond Manager'lığı dört yıl içerisinde, dört yılda Diamond oldum. Siz bunu de biraz önce de söylemiştim daha önceki eğitimlerimde. Marketing bir, kazanç sistemi bir ve ikide. Bu tamamen kendinizle ilgili bir şey. Öyle odaklanırsınız ki ve gerçekten işi gereği gibi kaliteli yaparsınız ki bunu bir yıl, iki yılda da, iki buçuk yılda da, üç yılda da yapabilirsiniz. Bunu beş yılda da yapabilirsiniz ama süresi tamamen sizin performansınız, sizin odaklanmanızla ilgili bir şey. Birincisi ürün kalitesi müşterimizi yüzde yüz memnun ediyor. Bu bizim açımızdan, milyoner olmak isteyenler açısından çok önemli. İkincisi marketing sistem müthiş, çok iyi. Dünyanın yüz yetmiş ülkesinde çalışabiliyorsun. Adaletli ve e, insanlarla online çalışabiliyorsun. E, Ar-Ge çalışmaları, fabrikaları, üretimi, ham maddesi çok kıymetli olduğu gibi teknoloji de altyapı çalışmalarına da milyar dolarlar yatırdı bu şirket. Özellikle pandemi döneminden önce başlamıştı ama pandemi döneminde çok hızlandı. Bu açıdan çok iyi ve ekibinizi, iş hacmini, size ne kadar bonus yatacak, ne kadar gelir elde edeceksiniz bunu takip edebiliyorsunuz teknolojinin gücünden dolayı. Bu manada harika. Diğer kısımda e, sadece dediğim gibi fokus çok önemli. Odak çok önemli. Yani ben iki yıl içinde milyoner olacağım, bir yıl içinde Forever'dan milyoner olacağım ya da dört yıl ya da altı yıl ya da on yıl. Sürece de yayabilirsiniz bunu ama bunu size ödeyen, veren adım adım bir, bir T L'niz bile kalmaz Forever'da. Yani bugün e, yüz bin dolarda kazansanız ayda, on bin dolarda kazansanız, bin dolarda kazansanız hesabınıza para e, taahhüt ettiği süreçten üç dört gün önce yatıran bir şirket düşünün. Bu da beni çok etkilemişti mesela. E, her ayın on beşinden on beşine biz organizasyon gelirlerimizi alırız. E, satış karımızı zaten hemen direkt kendimiz alıyoruz eğer parakende tavsiye ediyorsak vesaire. E, on beşinde yatması gereken parayı on ikisinde, on üçünde, on birinde yatıran bir şirketle karşı karşıyayız. Birçok şirket var çalışanlarının parasını parayı değerlendirmek için, parayı para yapmak için ödemiyor bir süre. üç dört gün ödemiyor, bir ay ödemeyenler var. Süresi geçince ödeyenler var. Bizim şirketimizin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bu üç dört gün önce ödemesi demek aslında para kaybetmesi demektir. E, zaten hani çalışanlarının motivasyonuna des-, çok kıymet verdiği için bakın ben ne kadar motive olmuşum bundan dolayı, değil mi? Aynı şekilde siz de olacaksınız. Çünkü üç dört gün önce alacağım paranın yatması demek çok güzel bir şey. Kendim değerlendiririm paramı üç dört günlüğüne ya da bir haftalığına başka bir yerde değerlendirebilirim. bir milyon T L'de alsanız paranız yine hesabınıza ya da bir milyon dolarda alsanız vaktinde yatacaktır. Limit yok. Size bağlı proje, e, açılım olarak çok geniş. Yani sadece iki kişiyle değil, üç kişiyle de çalışabilirsiniz. Ekip destekli. beş kişiyle de, elli kişiyle de çalışabilirsiniz. Herkese havuzda yer var. Yukarıda ilk girenler değil, şimdi girip kafası iyi çalışan, iyi odaklanan ve insanlara yardım etmeyi seven, biraz da e, herkes kalbinin ekmeğini de yiyor, bunu unutmayın. Ama bunun yanında çalışkanlık da çok önemli. Sadece iyi olmak yetmiyor. İyi ve çalışkan olmak, iyi ve üretken olmak, kararlı olmak, azimli olmak, matematiksel olarak marketingi iyi bilmek, bunun için size yardımcı olacağım. Sürekli funnel'da yeni yeni videolar atacağım, paylaşacağım. Merak etmeyin. Siz yeter ki ben limitsiz bir gelir istiyorum, dünyayı gezmek istiyorum, binlerce insanın hayatına dokunmak istiyorum.
Emin olun, onun için doğru şirket, sizi utandırmayacak, herkesle birlikte paylaşımı, e, bolluğu, bereketi olan ve herkese adaletli bir şekilde para dağıtan, emin olun, bakın ben şirketçi değilim. E, Forever Living'den başkasını ben tanımadım. Eğer çok daha dürüstü, çok daha iyisi olsaydı bu şekilde konuşmazdım sizinle. Yaşayınca anlıyorsunuz. Ben yıllardır yaşadığım için bu şekilde sizinle paylaşmaktan çok keyif alıyorum. Görüşmek üzere milyonerlik yolculuğunda.